Çocuk misafirlerimiz var bugün. Gürat, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dur, soyadını bulamayacağım.
Öztürk. <laughs> Ben söyleyeyim.
Öztürk, <laughs> Öztürk, Gürat Öztürk, kağıt sanatçısı. Bugün lütfen sizler de bize eşlik edin. Çocuklarımızla birlikte ne yapacağız Gürat?
Bir tane bu yaş grubunun yapabileceği kolay bir kitap ayracı yaptıracağım. Vaktimiz kalırsa bir de kelebek yaptıracağım.
Ah, süper. <laughs> Gürat'tan rica ettim. Gürat aslında yönetmenim şu baştaki çiçekleri gösterelim. Bütün davetlerde, organizasyonlarda muazzam çiçekler yapıyor. Bizim birlikte video kanalında da bir videolarımız var. Gerçekten bir kozalak yapmıştı orada. Yani o kadar güzel yaptın ki o gün.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzel, şu göster o güllerini görelim. Bakın çocuklar, Gürat abi böyle güller, kasım patılar, pek çok altında şimdi hani fotoğraf çektiriyoruz ya bazı yerlerde, selfie yapıyoruz falan. Davetlerde falan çok güzel şeyler yapıyor. Rasih Bey'e çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin önemli kağıt alanında, sektörde çok önemli bir ismi. Rasih Öne'ye, soyadı yanlış söylemedim değil mi?
Doğru söylediniz.
Arkada bir çiçek göndermiş. Çok zarifsiniz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çocuklar, birisi size çiçek gönderdiğinde teşekkür edilir değil mi? Evet, bak çocuklar benden iyi biliyorlar. Göndermiş miydin? Sana da teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet Atlas'cığım.
Ben bayrağımı burası.
Tutabilirsin de istersen buraya da koyalım mı? Koyalım. Şimdi hadi bize de ver Gürat kağıt. Hep birlikte yapalım. Bir grupta biraz sonra efendim yemek yapacağız. Füsun Fırat var şefimiz mutfakta. Onlarla kurabiye murabiye yapacağız. Bugün çoluklu çocukluyuz. Sizler de öylesiniz. Okullar tatil, bir kısım çocuklar bazıları gittiler, gösteri yaptılar. Ben sabah benimkilere gittim. Onların bayramını kutladım. Lütfen bugün çocuklara kucak açalım. Bugün onların günü, önemli bir gün. Bizim çocukların bak bir kısmı giriyor çıkıyor. Bugün çocuklar serbest. İsteyen istediğini yapabilir. Evet Murathan, bir sorun var mı? Yok değil mi? Ne yapmak istersin? Mutfağa geçeceksin birazdan. Birazdan. Azıcık oturup bekleyeceğiz. Çocuklar, beklemek de önemli bir şey biliyor musunuz? Sıramızı beklemek. Teşekkür ederim hepinize. Evet.
Ben kesme çalışmalarını
Kesme çalışmaları başlayalım.
<laughs> Kesme çalışmaları.
ne zaman başlar?
Tamam.
Başlıyor bakın onun kesme.
Önce katlayalım, sonra da keselim, olur mu?
Evet, siz de bir şey söyleyebilirsiniz. Bir dakika, ben şu mikrofonu açalım.
Ben kesmeyi biliyorum.
Sen kesmeyi biliyorsun Yusuf. Yusuf kesmeyi biliyormuş.
Ben de biliyorum.
Era, Atlas da biliyor. Atlas biliyor musun kesmeyi?
Evet. Evet.
Makas kullanabiliyor musun?
Evet.
Süpersin Atlas. Era sen biliyor musun kesmeyi?
Evet.
Era da biliyormuş. Defne?
Biliyorum ben de.
Defne de el işlerine çok meraklı. Gerçekten hepsi sektörden çok kıymetli arkadaşlarımızın yavruları. Bizi kırmadılar. Yavrularıyla bugün geldiler. Onlar çocuklardan heyecanlı arkada. Geç çocuğum, yapma çocuğum, dur çocuğum, otur çocuğum. Arkada bir görseniz değil mi çocuklar? <laughs> Anneler aynen diyorlar, aynen. Çocuklar çok akıllı. Valla aynen. Anneler, anneanneler falan da var. Yani bugün biz burada bir aileyiz. Ailenize konuk geldik. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım ama çocukları şöyle şuraya alalım mı? Ben de müsaadenizle ayağa kalkayım.
Alalım hadi. <clears throat> Buyurun efendim, buyurun.
Şöyle.
Eracığım ver bardak bayraklarını.
Hangi rengi seviyorsun? Yeşil mi? Al bakalım. <clears throat> Sen Defne?
Mor.
Gel Murat Han sen de şuraya.
Mor. Şu olur mu? Era sen hangi rengi seviyorsun?
Ha, bana ver bayrağını.
Sen de mor. Al bakalım.
Ama ben yemek yiyen.
Sana da mavi.
Tamam. Ha, tamam.
Yemektenim.
Evet, Gürat abiye rica ettik.
Al bakalım.
Onu koyalım buraya.
Evet.
Evet.
Katlayacak mısın Murat Han? Kağıdı.
Bayraklarımızı nereye koysam?
Öyle mi?
Ben de katlamayı biliyorum.
Tamam, şimdi hep beraber katlayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Umarım at yaparız.
Bak şundan yapacağız bir tane küçük.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Bunun büyüğünden yaparsak da şapka oluyor biliyor musunuz? Bak Viking şapkası bu aslında.
Aa, küçük bir Viking şapkasının şeyini yapıyoruz çocuklar.
Evet. Bu aslında böyle bir şey ve
Aslında oraya da kağıt verelim, yapabilen yapsın.
evet bence de hatta böyle bir kişiyi daha alabilirim, evet.
Ben getireyim çocuklar. Bir dakika. Bir, kaç kişisiniz orada? 2, 3.
4 kişiler.
Şimdi çocuk yetiştirmede bir tane bir şey öğrendimse eşitlik çok önemlidir. Yani öyle dedik ama yani karşımızdakiler de. Çocuklar kesme işleminde siz biraz daha büyüksünüz. Gürat diyor ki çocuklar kesmesin, ben keseceğim onların şeylerini diyor. Size göre makas da var ama şunu şuraya koyayım, makas var. Şöyle yapayım. Ha, kendim kesebilirim diyorlar.
Kendi kesebilenler kessinler ama zaten çok minik bir kesme işlemimiz olacak.
Minik bir kesme işlemi var.
Evet, aynen.
Hadi Gürat başlayalım.
Hadi başlayalım. Hep beraber başlayalım, tamam mı arkadaşlar?
Tamam efendim, ne istiyor?
Siz oradan görebilecek misiniz beni?
Ben aldım bir.
İşte mavi burada.
Tamam.
Tamam, makas, ben yeri gelince makası size vereceğim arkadaşlar. Makas benden soruluyor.
Hadi başlıyoruz.
Hadi Gürat başlayalım. Ben de yapıyorum arkadaşlar.
Evet.
Herkes dikkatle dinliyor mu Gürat'ı?
Şimdi ben böyle ayakta yapayım, siz görün, tamam mı?
Oturun. Ha, göremiyorsunuz. Ayakta olun.
Ben de ayakta göstereyim yapacağım hareketi. Siz de orada yaparsınız.
Ha.
Şimdi şu kare kağıdın iki tane köşesini birleştiriyoruz.
Bak.
Nasıl yapıyoruz onu? Böyle.
Ya, anlaşıldı tamam.
Masanın üzerinde yapın siz.
Herkes burada olmak istiyor. Ben masayı hazırlıyorum. Gelin yavrular böyle. Gelin. Gelin.
Böyle mi?
Heh.
Aynen öyle.
Alıyorum şurayı.
Aferin.
Göremiyorum ki.
Bakın üçgen katlıyorsunuz.
Şöyle yapacaksın bak. Şöyle.
Bu şekilde.
Böyle yapıyoruz.
Ben sana yardımcı olacağım hayatım.
Yok, şöyle yapıyoruz.
Peçeteliye benziyor.
Şimdi bu tür çalışmalarda kim bize gösteriyorsa onu dinlemeliyiz.
Evet.
Bakın üçgen böyle katladık. Katladık. Ben sana yardımcı olacağım. Bilmeyenler bana sorsun. Böyle katlıyoruz. Atalay. Şöyle katlıyoruz. Evet katladık abisi.
Tamam. Şimdi bu üçgeni,
Sizler de katladınız mı? Bir kare kağıdı şöyle katladık.
evet.
Evet. Buyurun.
Şimdi bir daha ikiye katlıyoruz bunu.
Bir dakika, bir şey sormak isteyenler falan var.
Tabii ki.
Öyle hızlı gidemiyoruz.
Yani. <laughs>
Okula gidiyorum bir de.
Kaça gidiyorsun? Anaokuluna mı? Anaokuluna. Tabii anaokuluna gittikleri için orada yapıyorlar.
Orada yapıyorlar zaten.
Evet tamam. Devam edelim abisi.
Tamam. Şimdi bunu tekrar bir daha ortadan katlıyoruz.
Heh. Nisan. Heh.
Şöyle bak. Şöyleydi üçgenimiz.
Bakın tam eşit.
Şöyle ikiye katladık.
Kim anlamadı bana sorsun. Era. Tamam. Era ile beraber yapalım. Bakın arkadaşlar.
Murat'cığım bak böyle. Böyleydi ya. Ortadan ikiye katlıyoruz.
Ortadan da katladık.
Evet.
Katla Yusuf. Evet. Dur şöyle. Şimdi burasına böyle elinle böyle böyle yap. Katla.
Yapalım mı seninkini de Murathan?
Evet doğru yapıyorsun.
Gel doğru yapalım.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Ben susadım ama.
<laughs> Seyirciler ne diyorlar Aytül'cüğüm?
Murathan susamış ama.
Ben susadım, ne yapacağım?
Ay ne olur hakikaten çok önemli, çok güzel. Onları yüreklendirin bugün izlemelerinizle. Hakikaten çok önemli. Evet şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki üçgen sivri köşeyi şu tepedeki köşeyle birleştireceğiz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Yani şöyle yapıyoruz.
Bakın. Ha, kameraya doğru yaparsam.
Gördünüz mü?
Evet ben şimdi onları.
Tamam. Bir de şöyle yapalım.
Şimdi üçgen katladık ya.
Şöyle.
Açıyoruz. Ortayı. Bir dakika tam orta yapalım. Tam orta yapalım. Şimdi açtık.
Tam olarak öyle Defneciğim.
Era yok. Açıyoruz. Bakın şöyle açtık şimdi katladığımız yere. Şu alttakini buraya getiriyoruz.
Evet.
Bakın çocuklar. Eracım böyle. Atalay böyle. Aç. Şöyle.
Atlas'ım, benim adım Atlas.
Atalay ben ne diyorum sana?
Atlas.
Atlas. Affedersin, affedersin. Sen yaptın mı? Aç isimlerini de yanlış söylemeyeyim.
Murathan.
Ay Murathan değil mi? Murathan bak.
Beni 2 yıldır görür.
2 yıldır görüyorum. Her zaman görüyorum. Bebekliğini bile biliyorum. Bu tarafı da katlıyor musun?
O tarafı da katlayacağız aynı şekilde.
Bu tarafı da katlıyoruz.
Neyle arkadaş?
Hı. Evet. Eracığım burayı da katlıyoruz. Sen biraz küçülttün olayı. Getir bakayım. Hı. Gel bakalım. Şurayı açıyorduk çocuklar. Bak küçülttünüz. Hayır dikkat et. Demin katlamıştık ya böyle. Onu açtık.
Evet.
Bakın buraya yapıyoruz şimdi. Buraya yapıyoruz. Gelin bakalım. Heh, herkes olunca bir sonraki... Hayır bak.
Kareküp.
Ya da elmas.
Hı. Siz yapmışsınız zaten, yaptınız galiba. Bakayım. Bakayım, evet. Galiba herkes göstersin. Göstersin.
Benimkini görmüyorlar ama.
Evet, burayı da yaptık. Görünüyor, görünüyor. Bakayım.
Hani
Bakayım, ver bakayım. Bakayım. Bakayım, evet.
Tamam, şimdi herkes yaptığına göre bir sonraki aşamaya geçelim, oldu mu?
Evet. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz.
Tamam, şimdi ben böyle gösteriyorum.
Buraya konsantre olalım arkadaşlar. Gelin.
Şurada, bu kez şuradaki sivri ucu böyle yine tepeye doğru birleştiriyorum.
Şimdi bakın, bakın. Baktın mı ekrandan bakıyor musunuz?
Şimdi ikinci parçasını size göstereceğim.
Bakın.
Şuradakini yukarı doğru kaldırıyorum.
Bunun hafif ateşi var çocuğun. <laughs> Atlas'ın ateşi.
Tekrar katlıyorum.
Ha? Bakayım, yok mu?
Defne doğru yapıyorsun zaten.
Sıcak mı geldi? Tamam.
Diğerini de yap.
benim var. Benim gerçekten var. Benim ateşim var.
Bakayım. Ha.
Hemen gelip bakayım sana da.
Yok, çok sıcak. Sıcaktan olmuş hepsi öyle. Çok sıcaklar.
Bak şöyle yapıyoruz, gel.
Heyecanlandı çocuklar.
Şöyle yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şunu yukarı doğru katlıyoruz. Böyle.
Bakayım şimdi ben
Bunu da.
şu uçları mı katlıyoruz?
Evet, bu tarafını da öyle.
Şu uçları katlıyoruz.
Evet, aynen öyle. Şöyle biraz daha sert katlayalım, belli olsun.
Hadi sen de yap. Murat Han.
Yapalım Nisan'cığım, gel bakalım. Şöyle.
Gel canım, beraber yapalım. Gel.
Bu kurbağaya benzedi ama.
Böyle.
Dur bakalım ne çıkacak.
Bir de böyle. Tamam mı?
Yaptın mı sen?
Kurbağa.
Seninki de olmuş.
Tamam.
Tamam. Herkesinki bitti herhalde.
Eracığım. Evet Eracığım, doğru gitmişsin. Bir tarafı doğru yapmışsın. Burayı da bakayım seninkine tatlım. Heh. Evet, hepinizinki hazır. Hepinizinki hazır.
Şimdi aslında bittiğinde şunu ortaya çıkaracağız.
Bir dakika, dinliyoruz şimdi.
Şu anda şunu şuralarını yapacağız.
Dinleme kısmındayız. Ha.
Şu kısmını. Bu size Viking şapkasını hatırlatıyor mu? Evet, işte küçüğü kitap ayracı oluyor, büyüğü de şapka oluyor.
Evde büyük kareden, büyük bir kareden bunun böyle şapkasını da yapabiliriz.
Evet. Evet, gazete kağıdından vesaire de yapabilirsiniz. Kullanılmış gazete kağıtlarından.
Evet.
Şimdi gösteriyorum. Böyle ya bu üsttekiler.
Evet.
Şunu bu kez çok az dışarı doğru katlıyorum. Böyle.
Gelin bakalım.
Şimdi beraber. Evet Defneciğim, doğru.
Evet Gürat, sen de.
Gel bakalım Murathan.
Şu doğru mu? Şu doğru mu? Ben de yardımcı olacağım.
Kesinlikle doğru.
Kesinlikle doğru.
Murathan'ınkini de yapalım.
Evet, bakalım. Şimdi şu da doğru.
Evet, gel takalım. Dur. Şuraya takıveririz.
Bakayım şuraları kulak gibi. Evet, dur bakayım. Hayır, öyle değil.
Gel bakalım.
Öyle değil. Gel, sen hiç gözükmüyorsun burada.
Atlas.
Gel bakalım. Şu araya girelim.
Şöyle.
Bakayım, gel seninkini yapalım şimdi.
Bunu da böyle.
Şimdi sana da bakacağım.
Tamam mı? Bakalım seninki tamammış. Şöyle yapacağız.
Ay şunun nasıl oluyordu ben de unuttum.
Bak.
Bir dakika.
Şöyle.
<laughs> Bir dakika. Ha. Şöyle bakın çocuklar, şöyle. Şimdi getir seninkini.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Şöyle. Gene hizasında katlıyoruz çocuklar.
Aynen öyle.
Evet.
Şöyle.
Ay ben bunu yapacağım. Çok güzel oldu. Evet. Ama bir dakika.
Özellikle pikniğe gittiğinizde şapkayı unuttuysanız doğru yapalım.
Bunları yanlış yaptık biz.
Şöyle.
Bir dakika, ben yanlış yaptım. Çocuklar görüyor musunuz?
Düzelttim bazılarınınkini.
İnsan yanlış da yapabiliyor.
Bak Uras'cığım böyle.
Ha şöyle kulaklar çıktı. Era bakayım seninkilere. Tamam doğru, tamam doğru, tamam doğru.
Gel bakalım Nisan.
Nisan'a yapalım.
Şöyle yapıyoruz.
Şunları alayım ben şuradan. Bu arada sevgili izleyicilerimiz şu kitapları tararsak, Eskişehir'den sevgili Elif Coşkun harika bir kitap yazmış.
Bakayım mı seninkinde? Oo tamam, süper.
Elif çiziyor, çocuklar okuyor. Bu kitaplarda bugün ekran başındaki izleyicilerimize armağan. Elif'ciğim çok teşekkür ediyorum. İçinde de çeşitli hayvan çizimleri var. Efendim? Hayvan hikayeleri var. Gerçekten de çok güzel. Birazdan gösteririm de içini. Ama Elif Coşkun'u da desteklemenizi rica ediyorum. Satıyor da bunları. Ve bir sosyal sorumluluk da var galiba işin içinde. Bize gönderdi bugün. Bakın hakikaten çok güzel bir iş yapmış. Çok basit basit de anlatıyor içinde çocuklara. Era sen okudun mu o kitaptan dün gece? Okumuş Era. Tavsiye eder misin arkadaşlarına bu kitabı? Eder misin güzel arkadaşlarının da bu kitaptan olsun mu Era'cığım? Hı hı. Evet, olsun diyor yani Era. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Hepimiz hazırız zaten. Bir sonraki aşamada şu. Şimdi şurada iki tane şöyle kanat oldu aşağıda kalan.
Hı hı.
Bunlardan birini ta en tepeye kadar değil, şöyle birazcık yukarı kaldıracağız ve katlayacağız.
Hı. Atlas, bak buraya yapıyorsun Atlas'cığım.
Sadece bir tanesini Murat Hanımcığım.
Bak.
Şöyle bak. Gel böyle.
Bakın böyle.
Bak iki tane ya.
Bakayım.
Sadece birini biraz yukarıya kadar.
Çok yukarı çıkartmıyorsun, biraz yapıyorsun ki şapkamızda o kenarlar gözüksün.
Evet. Sonra da burasını kat.
Evet öyle. Bravo, bravo çocuklar. Şöyle, yani şöyle bize döndürüyorsunuz.
Biraz daha aşağıda kalabilir. Evet.
Bakayım Era'cığım, çok güzel yapmışsın.
Şöyle.
Yalnız bir tık daha çıksa daha iyi olacak.
Hemen bakalım mı?
Aferin Era. Bakayım hepinizinki hazır mı?
Tamam, süper. Aynen öyle.
Çocuklar çok güzel bir şey yapıyoruz.
İnsan şöyle yapacağız Nisan'cığım.
Bu kağıtlar böyle kesik kesik mi oluyor?
Onlar hazır kağıtlar. Evet.
Hazır kağıtlar, origami kağıdı.
Origami kağıdı. Seninki de tamam. Şurayı da böyle katlayalım. Tamam, süper.
Ben paylaşacağım. Biliyorsunuz Eminönü'ne çok gidiyorum. Bu kağıtlar, bu origami kağıtları ve pek çok kağıt, kalını, incesi, kartonu, rengarenk. Eminönü'nde bu adresi sizlerle paylaşacağım. Çocuklarla birlikte yapabilmek için pek çok malzeme var. Yani orada mimarlık malzemesinden, maket yapma malzemesinden tutun da her türlü bizi her zaman desteklerler.
Her türlü.
Çok teşekkür ediyorum.
Adresi paylaşacağım.
Tamam.
Gürat, senin hesabın neydi?
Bay Gürat Öztürk.
Bay Gürat Öztürk.
Instagram hesabım. Evet, ben de yardımcı olurum.
Oradan da takip edin, neler yaptıklarını görün gerçekten. Çok kıymetli şeyler yapıyor. Asıl mesleğin neydi senin?
Ekonomistim aslında ama <laughs> artık değilim.
Aslında ekonomist ama artık değil. Artık bakın ekonomi okumuş Gürat abi çocuklar. Ama sanatla efendim hı, ne yapabilir misin?
Su içmeye gidebilir miyim?
Su içmeye gidebilir misin? Ben sana hemen vereyim. Bak neredeydi sularımız? Orada mı sular? Bir dakika ben alayım oradan. Gel. Bak buradan vereyim. Bir dakika, yayında böyle durmalar falan olacak. Çünkü Murathan su içmek istedi. Doğal bir şey. Evet çocuklar, şimdi devam edelim. Gelin.
Artık son iki aşaması. Az önce yukarı doğru katladığımız kağıdın altta kalan tarafını şöyle tekrar katlıyoruz.
Evet. Bir dakika, bir daha gösterir misin? Kamera sana geldi. Kameraya göster.
Hemen gösteriyorum.
Bir dakika yapacağız.
Şuradaki kenarından tutup şöyle yukarıda gördüğünüz gibi bir santimlik falan bir şey oluyor burası.
Evet. Kıvırmıştık. Evet, sonra.
Evet. Sonra da şu altta kalan üçgen beyaz kısmı şöyle katlayacağız.
Evet. Arkaya doğru.
Arkaya doğru katlayacağız.
Bunu da arkaya yaptığımızda gerçekten hazır.
Şöyle yapıyoruz Defneciğim. Sen bunu yapmışsın zaten.
Era çok güzel yapıyorsun tatlım.
Bir de bunu da arkaya.
Süper, bakayım. Bak bunlar gayet güzel.
Tamam. Yapmışsın aslında Murat Hancığım, gel.
Bak şöyle biraz elinle şuraya şöyle yaparsan daha iyi izi çıkar.
Şöyle yapmıştın. Değil mi?
Bakayım çocuklar.
Bunu da arkaya.
Aferin, aferin Utkucuğum.
Al bakalım.
Utku'yla Uraz mı?
Gel bakalım Era. Seninkini de yapalım.
Utku'yla Uraz buradalar.
Şöyle yapıyoruz.
Kaç yaşındasınız? 8 yaşındalar ve ikizler.
Süper olmuş hem de.
Nasıl?
Yaptın mı Prenses Nisan?
Böyle. Bakalım mı seninkine de?
Yaptın mı?
Şöyle yapacağız.
Aferin.
Bak. Şurasını şöyle.
Defne nasıl gidiyor? Bakayım şurada bir katlama olmuş yalnız. Yok.
Burası da böyle. Tamam mı?
Dur.
Herkesinki bitti mi? Evet, süper.
Bakayım. Aa, aslında çok iyi fikir oldu.
Evet.
Çok iyi fikir oldu. Çok yaratıcı. Size de birer şişe vermemi ister misiniz? Evet, evet, bak gördün mü? Birisi yapar. <laughs>
Ben yaptım ama anne.
Arkadaşlar çok güzel hazırlamışsınız.
Süper yaratıcısın.
Ekibime söylüyorum. Şurada bir 23 Nisan yazısı, Atatürk'ümüz. Gerçekten bugün stüdyo çok güzel olmuş. Evet Murat Han, çok iyi bir fikir verdin bize. Tebrik ederim seni. Gerçekten. Ha, suyu içmek isteyen içebilir tabii.
Onların kapağını açıyoruz. Sonra onu.
Ha, kapak olarak koyuyoruz. Kapağını açıyoruz, kapak olarak koyuyoruz.
<laughs> Tozlanmasın diye. <laughs> Aç kapı olmasın diye.
Tozlanmasın diye. Çok iyi. Yani hem kitap ayracı.
Süper fikir. Hem kitap ayracı hem <laughs> yaratıcılık.
İşte budur. Budur. Budur.
Açamadım.
Ben bunda...
Gel ben açayım sana.
Biz niye düşünemedik Gürat bunu?
Al bakalım.
Öyle koyacağım ben.
Hop.
Çocuklar gelin bakalım.
Eri açayım mı seninkinde? Hı? Şurada da varmış, evet.
Gelin bakalım. Bir taraftan da kendilerini ekranda nasıl duruyor. Ben de inceliyorum çocuklar. Arada sırada bakıyorum nasıl duruyorum. Şöyle çekiştiriyorum falan. Hadi bakalım. Hepiniz çok şıksınız bugün. Çok güzel. Bakayım.
Bak.
İşte bunun için çocuklarla böyle... Bakın. Çok güzel. Era bakalım. Alalım. Gürat bir şey var mı?
Şimdi göstereceğim.
Heh, getir koy bakalım Era.
Şundan da istifade edelim.
Bakın.
Tas. Tas.
Bunu aslında işte şöyle köşesine takarak kitap ayracı olarak kullanabilirsiniz.
Bakın çocuklar, bir kitabı okuduğumuzda gece annemiz bize bir masal okuduğunda, bir şey yaptığında böyle bunu köşesine takarak kaldığımız yerde mesela diyelim ki aslan o gece bir yere gidiyordu.
Bu bir.
Da kaldık. Annemiz dedi ki bize hadi artık yatma zamanı geldi. Çocuklar kitabın yarısını yarın okuruz dediğinde biz ne diyoruz? İyi geceler anneciğim diyoruz ve kitabımıza böyle bir ayraç takıyoruz. İyi fikir değil mi? Ama Murathan'ın bulduğu fikir de çok güzel. Ben onu da çok beğendim.
Ben ama bunu takmak da.
Efendim, ha yedek su. Senin var mı? Onu Gürat abine verelim.
Şöyle alalım.
Hı.
Teşekkür ederim.
Efendim? Ne? Bir dakika. Duyuluyor mu sesleri çocuklar?
Ama böyle bu haliyle biraz Jimmy'nin gerçeğine benzedi.
Kimin yelkenine?
Geminin yelkeni.
Geminin. Ha bu haliyle geminin yelkenine kapak yaptın.
Ben kapak yaptım ben bunu. Ben bunu insan yaptım. Hem kapak hem de şapka.
İnsan yaptın. Başka ne yaptınız çocuklar? Ne fikir geliyor buradan aklınıza? Bak kurt olabilir diyor.
Ama şimdi ne yapacağız?
Görüyor musun?
Başka bir şeye dönüştüreceğiz. Çok haklılar.
Neye dönüştürecek?
Şimdi alayım ben bunu.
At at!
Ne ata mı? Ne diyorsun sen?
Tam da kesme aşaması burada olacak.
Ali'ye benziyor. <laughs> Ay canım benim. Evet bakayım, evet çok güzel.
La la la.
Heh. Neye dönüştüreceğiz?
Şimdi bunu arkadaşlar balık yapacağız.
Aa, arkadaşlar balık yapacakmışız bunu.
Evet. Bundan balık olur mu sizce?
Olur. Evet.
Nasıl olur?
Nasıl olur? Bir fikri olan var mı?
Daha önce yapmamışsınız belli ki. Tamam, hadi beraber yapalım. Şimdi şu şöyle üçgendi ya. Şu ortası da boş ya. Bunu böyle ortadan ikiye katlıyoruz.
Getir katlayalım Eracığım.
Evet.
Heh.
Ay yaptık bile.
Öyle. Neredeyse oldu bile.
Eracığım bak, böyle ortadan ikiye katladık. Şöyle döndürdük.
Evet.
Büyükler hatırlayacaklar.
Solungaçları.
Hani böyle şey yapardık, beni görsün kamera. Hani tuzluk yapardık böyle eskiden.
Burada yapılmışı var. <laughs>
Evet hayır yazardık ve oyun oynardık. Bizim oyunlara bak, bu oyunlara.
Ben yapıyorum.
<laughs> Bakayım.
Herkes yaptı mı bunu?
Heh.
Hadi beraber yapalım.
Balık yapalım. Yok yapamadılar biraz bazıları.
Daha olmadı.
Hemen yapalım.
Şöyle yapalım.
Bu balık bunun içine girer mi sence?
Getir bakayım. Ha, sen çok güzel yaptın. Bakayım.
Daha birazdan kuyruğunu da yapacağız balığın ve bitecek.
Sen de güzel yaptın. Bakalım. Hemen yardımcı olayım sana. Ay çok güzel.
Bunun Merhaba Kaan.
Siz kırmızı...
Kaan. Kaan.
Kaan'a. Çocuklar siz küçük kırmızı balığın hikayesini biliyor musunuz?
Ben biliyorum ama şarkısını ben şarkısını bilmiyorum ama şarkısını biliyorum.
Nasıl?
Kırmızı balık yüz yüz, sırtın yemi yeme.
Mikrofon.
Balıkçı Hasan tutacak, sepetine koyacak.
Bir dakika. Araya bir kırmızı balık alayım. Baştan alabilir miyiz?
Evet.
Söyleyelim.
Kırmızı balık taç taç, sırtın yemi yeme. Balıkçı Hasan tutacak, o sepeti
O sığına ne atacak?
ne koyacak.
Sen de biliyor musun Ero bu şarkıyı? Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla gidiyor. Nasıl yapıyorduk elimizi?
Ben yapabilirim.
Hadi yapın elinizi.
Ben şarkıyı söylüyorum.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla.
Ben tamamını biliyorum.
Bak onlar bende. Hadi bak bak bak. Efendim. Su mu döküldü? Olsun dökülsün. Bereket, reyting, reyting geliyor. Bereket tepeme süreyim. Heh, evet. <laughs>
Sepetin ayağı var çiçeği eli.
Su döküldü diye panikledim. Bak çocuklar tepenize sürerseniz bugün bol reyting gelecek bize böyle. Çocuklar iyi misiniz? Büyük çocuklar, küçük çocuklar.
Ben kötüyüm.
Ha, niye kötüsün? Bir dakika.
Hastayım çünkü.
Hasta mısın? Neden? Ne hasta?
Ateşim çıktı.
Ateşin mi çıktı? O zaman geç koltuğa biraz uzan. Ne dersin? Heh, şapkayı takalım. Annesi de oradan ona müdahale ediyor. Yani bu annelerin müdahalesinden... Şuraya yatabilirsin birazcık. Geç uzan istersen. Heh. <clears throat> Başka müdahale var mı anneler alayım? Ne? Atlas'ın üstünü çıkartalım. Atlas'cığım sen kırmızı balık... Ay Atlas var ya. <laughs> Yalnız çok iyi. Atlas, ben bundan rap yapabilirim. Bugün çocuklar geliyor buraya. Çok güzel oluyor program, değil mi? Ha? Rap seviyor musunuz? Ben çok seviyorum.
Evet.
Ha? Bak seviyorlar, gördünüz mü? Hepiniz seviyor musunuz?
Evet.
Bu programın Aytül'ün derdi de benden. Ayol rapçiyim ben, rapçi. Onlar gidebilir böyle. <laughs> Efendim? Siz de benim çocuğumsunuz diyor o da bana. Evet Gürat, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi son aşaması balığın kuyruğunu yapacağız.
Heh. Murathan yapmak istiyor musun balığın kuyruğunu? Gel.
Şu aşamasını tekrarlayayım ben. Böyleydi.
Evet böyle.
Şunu şu hale getirdik.
Evet.
Şimdi buradan bir kuyruk nasıl çıkar?
Evet.
Makasla çıkar tabii ki. Alacağım.
Ha.
Buradayız herhalde.
Evet buyurun.
Sonuna kadar gitmeyeceğim ama. Şuradan şöyle şurasını kesiyorum.
Tamam.
Çevirip yine şu taraftan.
Şimdi sıraya gireceğiz, sen kes.
Ben nasıl soyun yaptığını biliyorum.
Evet.
Ne yaptığını kuyruk. Hı.
Evet, nasıl
Bir dakika.
Şöyle.
yaptığını biliyorum.
Bakın.
Bu aşamasında da sonuna kadar gittiğinizde burası kopar. O yüzden sonuna gitmiyoruz.
Evet. Hı.
Şöyle.
Hey, çok güzel bir balık oldu çocuklar. Şimdi o zaman biz sana sıraya giriyoruz.
Evet, ben de kesiyorum.
Ve sen bunu balığa dönüştürüyorsun. O zaman önce Defne, sonra sen,
Önce Defne.
Murat bak bak ismim yazıyor bak.
sonra sen. Bak <laughs> bak ismi yazıyor. Murat işte kusura bakma biraz ben hani oluyor böyle şeyler.
Hep o oluyor mu yani?
Hep oluyor, ben hep unutuyorum. Babam bana hep hatırlatıyor biliyor musun kulaklığımdan. Ben hep unutuyorum. Evet, şimdi biz bütün çocukların ne yapıyoruz?
Al bakalım.
Nereye geçiyoruz Erkancığım?
Gel bakalım Murat.
Defne çekil bakayım.
Hı. Tamam, evet.
Ki ben kitabı alabilir miyim?
Kitabı alabilirsin, evet. Bakalım, balık çok güzel oldu.
Balığa evet kalemle göz yapabilirler ya da satılan oynayan gözler vardır ya hani
Gösteriyorum, iki taraftan kesiyoruz. Evet.
Ben koyuyorum hep.
yapışkanlı, ondan yapıştırabilirler.
Ben koyuyorum.
Tabii ki.
Yapıştırabiliriz değil mi?
Ben yapıştırabilirim. Kaç acaba?
Evet.
Boyayabilirler.
Ben de oynayan gözlerden.
Peki Era, bir dakika Era'ya bir şey söyle.
Al bakalım.
Çünkü Era bugün benim yardımcım. Gel bir dakika. Bugün Era hani 23 Nisan'da çocuklar şey yapıyor ya böyle, isterseniz hepiniz söyleyin. Vallahi çok fena. <laughs> Era, şimdi küçük bir ara veriyoruz der misin? Yardımcın olduğun için şimdi senin söylemen lazım. Söyler misin? Küçük bir ara veriyoruz. Söylemek istemiyor musun? Peki. Sen söyle, küçük bir ara veriyoruz. Sen de söyleme, sen söyle.
Küçük bir ara veriyoruz.
Ara veriyoruz. Bir de sen mi söylemek istiyorsun? Sen de söyle.
Küçük bir ara veriyoruz.
Evet.
Küçük bir ara.
Evet. 30 saniyelik küçük bir ara veriyoruz. Biz üstümüzü, başımızı ve her şeyimizi düzeltip geri geliyoruz.